Hava durumu 15 günlük kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte İstanbul'un 15 günlük hava tahminlerini inceleyeceğiz. İyi seyirler. Evet, hava tahminlerine baktığımızda bugün 20 Ocak Perşembe günü parçalı bulutlu, herhangi bir yağış gözükmüyor. Fakat yarın yani 21 Ocak Cuma günü tekrardan yağışlar başlıyor. Şiddetli yağmur yağışı ve hava bulutlu gösteriyor. 21 Ocak Cuma gecesi gece yarısı yağmur yağışı kara dönüşüyor. 22 Ocak Cumartesi günü kar yağışı yer yer yağıyor. 23 Ocak Pazar günü kar yağışlı tekrardan. 24 Ocak kar yağışlı. 25 Ocak Salı yağış gözükmüyor. 26 Ocak tekrardan yağışlı. Yani bu hafta full yağmur ve kar yağışları var. Saatlik olarak incelediğimizde 21 Ocak Cuma gününü başlayalım. 21 Ocak Cuma günü sabaha karşı yağmur yağışı başlıyor. Saat 7 gibi. Akşama kadar yağış devam ediyor. Gece yarısı ise kara dönüşüyor. 22 Ocak Cumartesi gününe geldiğimizde sabaha kadar hiçbir yağış gözükmüyor. Sabah saat 7'de bir yağmur yağışı oluyor ve tekrar ara veriyor. Saat 10'da tekrardan yağmur yağışı başlıyor. Tekrardan ara veriyor ve akşam gece yarısına kadar hiçbir yağış gözükmüyor. Evet. Bugün sizlerle birlikte İstanbul'un 15 günlük hava tahminlerini inceledik. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.